Evet Leyla Hanım.
Bakın sevgili dostlar. Şöyle çok güzel bir mantarlarımızı aldık. Tertemiz yıkadık. Şimdi şu şekilde sapını çıkarıyoruz. Sonra da şu şekilde yıkadıktan sonra kabuklarını
Kolayca.
kolayca temizliyoruz. Mümkün olduğu kadar. Şöyle alayım kabuklarını. Ondan sonra da tepsimize yerleştireceğiz Allah izin verirse. Bakacağım tepsimizin boyutuna göre tepsimizi büyütebilirim, küçültebilirim. Tepsilerimizin boyutunu ayarlayacağız Allah izin verirse. Mantar dolma yapacağız dostlar. Bunun için 250 gram tavuk kıymam var. Siz normal kırmızı etle yapabilirsiniz. Çünkü benim torunlarım kırmızı eti yemiyorlar. Onun için ne yapacağız? Tavuk kıymayla yapacağız.
Tavuklu mantar.
Herhalde küçük şeye yet. Bakın dostlar, şimdi buraya şöyle soğanlarımızı doğruyorum.
Ben tavuğu senin dediğin gramajdan fazla aldım.
Ha, öyle mi?
Aha, yani yaparken ona göre dikkat yap.
Yani diyorsun ki malzemeyi çok aldım.
Evet. Sen 250 gram dedim, ben yarım kilo aldım.
Peki. Ha dostlar, kıyma yarım kiloymuş.
Ben 250 gram demeye utandım alırken.
Kız niye, Allah Allah. Aşk olsun Dilek.
Ne yapayım, utandım işte.
Vallahi hayat öyle ki 250 grama bile muhtaç ediyor adamı.
Ya orası öyle. Şimdi ben ne diyeyim sana ya?
Dostlar şimdi de şunları da şöyle ayıklayacağım.
İçine koyma, kenarlarına koy.
Birazını içine koyacağım Dilekçim. Şöyle çok değil. Birazını şöyle birkaçını içine koyalım.
Özel misafirlerimiz geliyor.
Evet. Dostlarımıza saygımız sonsuzdur.
Sanem ve kardeşi Ata.
Evet.
E anne, hepsini koydun ha.
Ya birazcık koyup Tamam, onları da oraya koyalım.
Ben yiyeceğim. Onun kenarında yiyeceğim ben onları pişmiş halde.
Tamam. Sarımsaklarını da koydum. Şimdi kıymasını da şöyle koyayım. İçine kekik koydum dostlar. Biraz da benim baharat kaşıklarım kaybolmuş dostlar. Şöyle bir azıcık daha koyacağım. Karışık baharatlardan baharat koydum.
Yüksek sesle konuşursan herkes duyar.
Azıcık da tuz ver kızım. Karabiber koymayayım değil mi?
Hayır.
Dostlar, karabiber koyarsak biz yiyemeyeceğimiz için başka baharat koyamıyorum. Azıcık da tuz koyduk mu buna tamam.
Şu domates sosunu koymayacaksın mı?
Hayır, domates sosunu altına koyacağım.
Ha, pardon.
Bu iç harcını hazırlıyorum.
Bu iç harcı.
Evet.
Pardon, pardon.
Azıcık da salça koyarsak çok sevinirim Dilek.
Kamera.
Yarım kaşık da biber salçası dostlar. Şöyle. Şimdi bunu güzelce bir karıştıracağız. İnşallah kızım bunu şeyinde verirse bana oradan. Şimdi güzelce bunu, bakın dostlar, çok güzel yoğruldu. İncecik kıyıldı ve hazır. İçi
Artarsa bize köfte yap anne.
artmaz ki anca yeter.
Aşk olsun be. Artar de.
Evet, bunu böyle yapabilirler.
Evet, ben köfte.
Mantarlı, tavuklu köfte çok güzel olur. Kaydıralım. Sıra geldi şuna. Bakın dostlar, ya böyle hazırladık mı tamam.
Konserve. Yazdan hazırladığımız konserveyi.
Çekiverdiğimizde ne oldu? Sos oldu. Şöyle koyayım. Şimdi bunları dizdik ama hemen çıkarıyorum. Şöyle çıkarıyorum ve güzelce dibine seriyorum.
Evet. Şimdi bunları da kızım istediği için bu şekilde koyuyorum. Yoksa siz içine hepsini çekebilirsiniz. Hiçbir problem yoktur. Kızım bunu çok seviyor dostlar. Ben de kızımı kırmamak için ne yapıyorum? Bu şekilde buralara yerleştiriyorum. İnşallah yerleştireceğim de. Şimdi sıra geldi bunları doldurmaya. Arka tarafıma koyuversen anneciğim. Dedim ya şimdi sıra geldi bunları doldurmaya diye. Şöyle bastırarak iyicene içine dolduracağım.
Türkler bu tarz yemekleri pek sevmiyorlar nedense.
Niye sevmesinler?
Yurt dışında çok yapıyorlar mantarı, bu şekilde dolduruyorlar.
Vallahi ben bunu çok seviyorum. Beğenerek de
Türkiye'de böyle pek değil de yurt dışındakiler çok fazla.
ben beğenerek yiyorum.
Ben de.
Ben severim. Mesela peşamel soslu şey karnabaharı da sevmiyorlar Türkiye'de fazla. Ama ben çok seviyorum. Yapıp üzerine peşamel sos da yapıp dökülebilir. Ya gayet de güzel, mükemmel olur yani bana göre. Dostlar bu şimdi piştiğinde birazcık çekilecek ki diye düşünüyorum. Vallahi Dilek'e bir tane köfte artmasın dedim ama sanki artacak gibi duruyor.
Yok bana artmasın anne, ben istemiyorum.
Hani sen bundan bize köfte yap dedin ya.
Yok ya yok. Öyle kelimenin cümlenin gelişi ya o. İstemiyorum ben.
İstesen de istemesen de kalacak gibi duruyor kızım.
Tamam. Sağlık olsun.
Dostlar, şöyle üzerlerine birer parça da tereyağı koyacağım ki köftelerimiz yani tavuklarımız harika ve güzel kızaracak. Sen git kapıya bak. Şimdi bakın dostlar, bu şekilde tereyağlarını üstlerine koyuyorum ve hafif bastırıyorum ki tereyağları içine girsin diye. Yoksa tereyağı olmasa kuru kuru olur. İşte bu kadar. Doğru fırına. Kızım bunu şimdi sen 250 dereceye getir, fırınımızı içine sürelim. Tamam. İşte doğru fırına. Kaç dakikada piştiğini söyleyeceğim dostlar. Şimdi dostlar, mantarlarımızın üzerine peynirimizi güzelce rendeliyoruz. Bak göbeğinde yağ var. Ay. Yeşil salatamı yaptım. Üstüne de zeytinyağı, sarımsak, pul biber ve nar ekşisinden bir sos hazırladım. Şöyle üstüne döküyorum şimdi. Sonra da karıştıracağım Allah izin verirse. Şimdi başka işler peşindeyim dostlar. Bir yandan da salatamızı hazırlıyoruz. Bir gün size bu salatayı nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi sıra roka salatası yaptım dostlar. Şöyle. Evet. Çok güzel oldu. Etlerimiz çok güzel kızarmış ve harika olmuş. Şeylerimiz de birazcık peynir suyunu salmış, küçülmüşler. Küçülsünler, bir şey olmaz. Zaten şöyle üzerine de peynirlerimizi koyduğumuzda bir 5 dakika daha fırına koyduk mu bu işler bitmiş demektir.
Şimdi doğru gene geri fırına götürelim. Şimdi şöyle bir 5 dakika daha peynirlerimiz kızarana kadar kapatıyoruz. Sevgili dostlar, harika pişmiş bakın. Wow. Şimdi ne zamanı? Servis zamanı. Bakın suyu da tam kıvamında olmuş. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Bizi izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi söylemeyi unutmayın. Eğer kızım bir bıçak verirse size göstereceğim dostlar. Bakın şöyle.
Çok büyük oldu bu bıçak.
He, gözüm yaşardı. Çok büyük bir bıçak verdi kızım. Bakın gerçekten mükemmel oldu. Şöyle bir kenarından hemen size göstereyim tadını da. Tadına da bakayım.
Yanarsın. Çok sıcak.
Vallahi yiyemem dostlar. Hakkınızı helal edin. Çok sıcak. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Yiyemem. Bu tabak benim olsun yalnız.
Tamam.
Oraya koy.